Kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım, Zilkade ayının faziletlerinden bahsederken dedik ya, duaların kabul olma ayı, Zilkade ayı. Şimdi bu Zilkade ayında yapacağınız çeşit çeşit duaları buradan sizlere aktarmaya devam ediyorum. Şimdi inşallah Zilkade ayı zenginlik duası, bereket duası, rızkın artmasına vesile olan duayı inşallah buradan sizlere hikmetleriyle aktarmış olacağım. Rabbim inşallah tesirini ve etkisini halk etsin, yaratsın inşallah. Şimdi sabah namazının sünnetinden sonra bu terkibi inşallah uygulayalım kıymetli kardeşlerim. Sabah namazının sünnetinden sonra farzından önce bakın. Sünneti kılıyorsunuz sabah namazının. Farz namazına durmadan önce yüz yirmi bir kere Ya Melik <clears throat> Celle Celaluhu, Ya Melik, Ya Melik, Ya Melik yüz yirmi bir kere ismi şerifi zikrini çekmeye devam edenin rızkı biiznillahü teala bollaşır. Evet, ne yapacağız? Sabah namazının sünnetinden sonra farzından önce Ya Melik ismi şerifini yüz yirmi bir kere çekmeye devam edeceğiz. Her kim yüz yirmi bir kere Ya Melik ismi şerifi zikrini çekmeye devam ederse rızkı biiznillahü teala bollaşmaya başlar. Evet, Adiyat suresi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imizdeki surelerden biri olan Adiyat suresi kim yazıp üzerinde taşırsa rızkı kolay verilir. Adiyat suresi. Kim Adiyat suresini yazıp üstünde taşırsa rızkı kolay verilir. Felak suresi okumaya devam eden için bu müjdedir. Büyük bir müjde. Evet, büyük bir müjde gelir inşallah. Pazartesi ve çarşamba günleri Tekasür suresini kırk kere okuyanın ummadığı yerden maddi sıkıntısı giderilir. Bunlar tecrübe edilmiş. Pazartesi ve çarşamba günleri Tekasür suresini El-Hakümü't Tekasür diye başlayan Tekasür suresini pazartesi ve çarşamba günleri kırk kere okuyanın ummadığı yerden maddi sıkıntısı giderilir.
Bunlar tecrübe ediliyor değerli kardeşlerim. Samimiyetle, inanarak, itikad ederek okuyacağız. Sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra Peygamberimiz, Can Nebimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin ruhu şerifine bir Fatiha suresi okuyup sonra Ya Allahu ya Hayyu ya Kayyum ya Vahidu ya Ahadu ya Vacidu ya Cevadu ya Kerim İnfahni minke binefhati hayr İnneke ala kulli şeyin kadir. Ya Allahu ya Hayyu ya Kayyum ya Vahidu ya Ahadu ya Vacidu ya Cevadu ya Kerim İnfahni minke binefhati hayr İnneke ala kulli şeyin kadir. Ya Allahu ya Hayyu ya Kayyum ya Vahidu ya Ahadu ya Vacidu ya Cevadu ya Kerim İnfahni minke binefhati hayr İnneke ala kulli şeyin kadir. Ya Allahu ya Hayyu ya Kayyum ya Vahidu ya Ahadu ya Vacidu ya Cevadu ya Kerim İnfahni minke binefhati hayr İnneke ala kulli şeyin kadir. Ya Allahu ya Hayyu ya Kayyum ya Vahidu ya Ahadu ya Vacidu ya Cevadu ya Kerim İnfahni minke binefhati hayr İnneke ala kulli şeyin kadir.
Diye dua edip sonra sabah namazının farzını kılalım. Ve rızkımız için Rabbimizden niyaz edelim kardeşler. Hikmeti ve kerameti bol olan Allah Celle Celaluhu bize bol rızıklar nasip eder inşallah. Rızkın bollaşması, hayır kapılarının açılması, bereket, zenginlik için okunacak olan bir terkipten şu an sizlere bahsedeceğim. Evet, bu terkibi inşallah uygulayalım. Uygulamak bizlerden, etki ve tesirini göstermek Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'dur. Vereceğim rakamları kaydedin bir kenarıya. Bu rakamlar önemli. İnanacağız bu duayı yaparken, bu terkibi uygularken inanacağız, itikad edeceğiz. Yardımın Allah Celle Celaluhu Hazretlerinden geleceğine iman edip samimi inanacağız. Şimdi kıymetli dostlar, bin dört yüz altmış yedi defa Ya Fettah Celle Celaluhu, bin dört yüz altmış yedi defa Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah Celle Celaluhu diyeceğiz. Bin bir kere, bin bir kere Fetih Suresinin birinci ayetini okuyacağız. Bin bir kere Fetih Suresinin birinci ayetini okuyacağız. Şura Suresi on dokuzuncu ayeti kerimesini de Şura Suresi on dokuzuncu ayeti kerimesini de yüz kere okuyacağız değerli kardeşlerim. Yüz defa. Her gün okunur. Belirli bir süresi yoktur. Allah'ın izniyle ömür boyu faydalanabilirsiniz inşallah.